Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Gerçek Minecraft'ta Star Hediye açacağız ve Eylül'ü de mi çağırsam bilmiyorum.
Minecraft'ta mı? Gerçek Minecraft'ta mı?
Ay, Minecraft'ta mı dedim? Üzgünüm. Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız like atın. Sadece 50 abone olmamız yeterli. Eğer 50 abone olur, zaten 48 aboneyiz. 2 abone gelsin, 50 abone olalım. Minecraft videosu atacağız. Onun için hemen arkadaşlar bir şey yapalım. Buradaki şeye bakalım. Buradaki star hediyelerimizi açacağız. 3 taneyi, sonra öbür 3 tane olan star hediyeleri açacağız öbür hesaplarda. Ve size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Abone olanlardan bir kişiye şu Musto'yu vereceğim. Bunu. Bakın. Şöyle 3 karakter var. 0 hesabı olan birine vereceğim bunu. Veya bunu beğenmezseniz Trabzon'dan Anka diye bir hesabım var. Doug var. Edgar var. Böyle kromatikler falan var. 2, 4 tane iyi karakteri var. Bu hesabı da verebilirim. Yapmanız gereken şey sadece bakın burada YouTube kanalım şeyimize de gelirseniz size başkan yardımcısı hediye ederiz. YouTube kanalı Mustafa Arkadaşlar Ay Takım'a abone olanına başkan yardımcısı hediye. Bunların hiçbir abone olmadı. Bunların push. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, biz şimdi şöyle neyle kimle görevimiz var. Aa, ben Tara'yı seviyorum. Tara bum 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 bum. Tara ile görevimiz var. 103 altınım var. Sizin var mı? Götümü zoruyla biriktirdim zaten. Bunu alayım mı? Şunu alayım mı? Alamıyorum ama. 46 elmas gerekiyor. Dem baba, dem baba. Dem baba, dem baba. Dem baba, dem baba. Dem baba.
Aa, bu video niye şarkı söylüyorum?
Dem baba, dem baba. Ay neden evet. Kod bölümüne de Onur abi seni yazıyorum. Onur. Kod bölümüne hep Onur yazıyorum. Her çıktığımda çıkıyor zaten. Değişik bir şey. <gasps> Şunu alayım mı? Çöp fırtınası Tera. Tera. Çok güzeller.
Aa, bu video tutmayacak.
Ben babam. Ay tıklarsam gelir. Durun durun, hayır. Elmaslarım gitmesin canım elmaslarım. Bunları biriktirene kadar. Neyse bu katalogdan çıkalım en iyisi. Ve artık girelim şöyle götü dönük bir şekilde. Puh! Girdik. Dem baba, dem baba, dem baba, dem baba.
Arkadaşlar çok iyi bir şekilde oynuyorum yani. Çok güzel oynarım Brawl Stars'ı. Bir dakika. Şöyle rahat. Hop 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 yavrum. Ballı ana. Çok kötü oynarım demiştim ben size zaten. Arkadaşlarım şöyle ben bir alayım. Hemen size dönüş yapacağım. Bir salse. Ve yendik arkadaşlar, çok basitti yani. Şöyle oh bir hasar, oh görevler tamamlansın bana money. Hadi 1 2 pu Ender. Ne gel veriyorsun bize? 2 tane tut tuttu. Toz şekilde. 537 537 Savaş topuyla görem var. Savaş topuyla.
Abi video.
Arkadaşlar zaten çok basit bunları yenmek. Şunları da yenelim.
Ama ben gelince o videoyu bir daha başlarım.
Yusuf'la da Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız like atın yeter. Hop. Böyle de alıp hemen geliyoruz. Çünkü canınız sıkılmasın.
Arkadaşlar FIFA videosu istiyorsanız
Arkadaşlar bakın bak bak nasıl yendim bakın. Hop. Bu ikisini düşürttüm. Oradan da golü sapladım. Yıldız oyuncum beğenin beni. Adam olun beğenin beni. Dem baba, dem baba, dem baba, dem baba. Aa, geliyor mu? <gasps> 597. Abinin aman altın geliyormuş, boşver. Gelmese de olur. Arkadaşlar şunları açalım, sonra videoyu bitirelim. Ondan sonra Minecraft videosu çekelim size, değil mi? Minecraft açacağım ben size.
at.
Ve yarın da FIFA atacağız Yusuf'la. Bugün hem Yusuf'la Minecraft atacağız hem de yarın da FIFA atacağız, değil mi Yusuf? Hem yarın topumuz gelecek arkadaşlar. F500 kırmızı.
Onun açılımını da gösteririz arkadaşlar.
Onun açılımını yaparız belki. Ne dersiniz eğer isterseniz?
Arkadaşlar bugün FIFA'yı da atabiliriz.
Hı? Evet, FIFA'yı belki bugün de atabiliriz ama yüksek bir ihtimalle Minecraft atarız, değil mi Yusuf?
Atarız. FIFA'dan sonra Allah çarpsın ben geliyorum. FIFA'da da varız arkadaşlar. Arkadaşlar FIFA'da FIFA oynayanlar yorumlara.
Eğer FIFA'da Yusuf'la oynamak istiyorsanız, ben çok giremiyorum bu aralar. Yusuf'la oynamak istiyorsanız ismi G yorumlarda olur genellikle. GS veya açıklamada olur. GS al, hepsi büyük GS alt gir Yusuf muydu?
Ama büyük hepsi. Evet.
GS alttan çubuk Yusuf. Bak şu çubuktan Görkem şey yapmış. O çubuktan Yusuf'la oynamak isterseniz ona girin. Ve sizi de videoya alırız yani.
Arkadaşlar kadrom 119, kimyam 70.
Pas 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 pas. Allah'ına kodum.
Arkadaşlar Galatasaro'larda yoruma. Like.
Trabzonsporlar yorum.
Arkadaşlar Galatasaraylılar yoruma Icardi yazabilir mi? Galatasaray'da sevdiğiniz Galatasaraylılar da like.
Trabzonlar da like atsın. Ay abone olsun. Sevdiğin kız başkasına var mı? Tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar.
Arkadaşlar bu arada Zaha'nın şarkısını biliyorsunuz.
Ne ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Çok güzel sesim var ya. Sesimi herkes kıskanıyor. İnat inat.
Arkadaşlar mahalle maçı istiyorsanız ama gelemez mahalle maçı.
Yo gelir, mis gibi de gelir.
Gelir ama bizim topumuz da gelmez arkadaşlar ablacığım.
Bizim topumuzu beğenirseniz zaten beğenmeyi unutmayın yani.
Arkadaşlar Bursa'da oturanlar Defakton'dan alsın.
Defacto değil o, Decathlon.
Decathlon'dan alsın.
Arkadaşlar şimdi bizim bu F500 hikayesinin hepsini size anlatayım ben.
Başka ülkelerde de olan var.
Şimdi biz bu dünden önceki gün müydü Yusuf?
Evet.
Dünden önceki günden önce değil miydi? Dur. Salı günü müydü? Pazartesi günü müydü ne bu hafta? Arkadaşlar biz maç yapıyorduk. Bizim bir komşumuz var, çok iyi kalpli. Bizim onun çocuğuyla birlikte maç yaparken bizim şu sarı toplar yok mu şey? Kipsta. Siz bilirsiniz. Ana adam ne güzel attı lan.
Arkadaşlar bir tane kemik koymuşlar. Kemiği
Oraya böyle ineğin kemiğini koymuşlar böyle, kafasını mıdır nedir? Onu koymuşlar. O çocuk da şut vurunca gitti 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 tam kemiğe girdi arkadaşlar. Öyle olunca da çocuk biz ona dedik ki top almana gerek yok. O da gitmiş sarı topun aynısını, tıpkısının aynısının aynısından almış.
ama yeni model.
Yenisini almış, yeni modelinden. Biz de o topu dedik ki Decathlon'a götürelim. Fişi de var bizde. Decathlon'a götürelim. Annem dedi ki Decathlon'a götürelim onu, orada değiştiririz onu dedi. Bunda ana 2365 neyse. Ondan sonra biz de dedik ki tamam dedik, değiştirir F500 dedi. Üstüne para koyup dedik.
O çocuk da aslında F500 alacaktı.
O da F500 alacaktı. Sonradan ne almış? Annesi mi ne olmuş orayı bilmiyorum. Biz de tamam dedik. Hem daha iyi oldu. Zaten yarın gidip alacağız galiba. Ama bir hafta sonra da olabilir.
Ne bir haftası ya.
Ama %90 yarın.
Ama arkadaşlar %100 de bir hafta. Arkadaşlar o Mustafa mıdır nedir artık sizinle ilgilenmiyor.
Hii, ana. Ne oldu? En iyi oynayan benim. Ne Yusuf arkadaşlar, siz bunun kusuruna bakmayın. Çocuk salak mıdır nedir?
Arkadaşlar bu kanalı biz 2020'de açtık.
Hop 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 yavrum.
Arkadaşlar biz bu kanalı 2020'de açtık.
Süper Ender tabii ki de.
Daha 3 yıldır var bu kanal.
Evet arkadaşlar bak. Şimdiye kadar hep bizim topumuzla oynandı. Şu güne kadar. Biz topu bir sene önce aldık. Yok bir sene değil lan. 3 sene oldu topa. O eski topa. Her zaman bizimkiyle oynadık. Bak hiçbir zaman da demedik ki yahut şöyle yahut böyle. Her zaman bizimkiyle oynadık. Bizim topumuz patladı. Mustafa bugün onun F500'ü var. Getirmedi. Getirdi de şimdi böyle bizim çok zorlamamıza rağmen. Çok saçmalık yapıyor ya. Ana benim şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 karakterim mi kalmış? Vay be.
Arkadaşlar bu arada Manchester
Vay anam babam be. Burası gerçekten bir harika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 9,
Arkadaşlar şimdi FIFA videosu gelecek birazdan.
10, 11, 12 karakterim var ama Leon'u açıyorum. 11 karakterim varmış. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Yaralarım nasıl?
Arkadaşlar bu arada arkadaşımın 51 karakterlik hesabını aldım.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Arkadaşımdan da sildim hesabı arkadaşlar.
E-postasını değiştirseydin ya.
Bir tane Eymen diye enayinin bir çaldım.
E-postasını değiştirseydin ya. Neyse biz onu değiştiririz lan. İyi olmuş iyi.
Ama e-posta yok. Ama arkadaşlar ondan hesabı sildim, o geri geçiremez.
Arkadaşlar bu arada Mustafa'ya kışkırtma gelmesi için yorumlara 2 yazın yeter. Mustafa'nın hesabını çalıp onu bütün elmaslarını harcayacağız.
Bunu yapmamız için 5-10 like yapmanız yeterli. Bir 50 abone olmamız, hatta 55 abone olmamız yeter.
Arkadaşlar 60.000 like gelmeli bu kanala.
Yo ebesinin nikahı.
Arkadaşlar bir 20, 10.000 like ya.
Yusuf 1000 ne lan, bize 10 like gelse kar.
Arkadaşlar 100 like ya, 100.
Oğlum bizim kanalımız 50 abone, nasıl 100 like gelsin? 50 abone bile değiliz lan, 48 aboneyiz. 2 kişi abone olsa. Allah Allah. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Yaralarım sana.
Arkadaşlar bir 100 abone, 100 abone gelse.
Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayram parlar seyranlar.
Arkadaşlar bu arada yorumlar, arkadaşlar bu arada bu videoda bir soru var.
İstersen dönsün dünya.
PES mi FIFA mı? O soruyu yanıtlayın.
İstersen gelsin. Arkadaşlar tuşa bastım ama atmadı ileri. Ben de korktum direkt.
Arkadaşlar ben bugün size kadromu da gösteririm.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Yaralarım sana. Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevdim Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındı mı gökler yıldız altında.
Arkadaşlar ben bu arada FIFA'da Roberto Carlos almaya çok yaklaştım.
Ben bu soğuk suyunu içerim serdarlıktan. Hey. Arkadaşlar bu arada hediye edeceğimiz hesaba da bir bakalım. O hesaba geçiş yapıyorum bir saniye. Geldim arkadaşlarım, canlarım benim. Hadi bir bingo var mıdır? Kapattım gözlerimi. Ha, dur, kapattım gözlerimi. Kara köpek seni. Aa, B'nin ilk kredileri. Bütün kredilerle bu tatlı şeyi aldım. Sosis, salam. Arafat'ta bir yüce nadır. İnanın peygamber.
Arkadaşlar ben bu arada yalnız
Ne? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Arafat'ta. Arkadaşlar şu Dag'la bir el şu Dag'la hemen size göstereyim.
arkadaşlar bugün maç oynuyorduk. Ben çok iyi kurtarışlar yaptım arkadaşlar.
Bu arada biz futbol sahası yaptık, haberiniz olsun.
Ha, bugün benim maçtaki performansımı anlatsana.
Evet çok iyi oydu ama ben şu maçı alayım hemen geri geleyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar yendik, kaç kaç yendik bilmiyorum. 1-0 mıydı, 2-1 miydi, neydi? Ben bu Burak varken bir daha oynamam. Salak mıdır nedir ya?
Neyse, bu da son star hediyemiz. Hop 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 ve hop. Biliyorum Ender geleceğini.
Arkadaşlar video videosu biraz daha
Arkadaşlar 15 dakikalık bir video, özür dilerim. Arkadaşlar 15 dakikalık bir video oldu. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Like atmasanız da olur. Yeter ki abone olun. Sizi seviyorum. Bay bay. Ha bu arada cidden eğer 50 abone olursak hesap daha tabii bir tane hesap vereceğim aranızda birine. Bir tane hesap vereceğime söz veriyorum. Hadi bay bay.